Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben RYCON. Eski adım da Lord S, zaten siz biliyorsunuz. Videoya geçmeden önce sizinle paylaşmak istediğim, anlatmak istediğim bazı şeyler var. Öncelikle ben oyuna 5 ay ara verdiğim bir zaman var. Zaten kanalımı incelerseniz bunu da göreceksiniz. Bir uzun bir süre atmadığım video var. Anlamlı bırakıyorum veya neden bıraktım. Bunları açıkladığım bir video var ve peşinden zaten 5 ay boyunca oyuna girmedim. Yaklaşık olarak da 42K falan bir hesaptı o zamanın şeyle ama yine de güçlü sayılırdı o zamana göre. Çünkü o zaman en yüksek derecesi olan hesap 50K falandı yani. Hani arada 8K falan oynuyordu. Şimdiki bu uçurumlar olmuyor tabi. Ve bu süre zarfında benim ismimi kullanan bir arkadaş çıkmış. Tabi küçük harflerle bunu yapmış. Rycon'u küçük harflerle yazmış. Ve bu arkadaşın ismi de Okan'mış. Ayrıca Bambam diye de bir hesabı varmış. Zaten ben bu hesabı zamanında biliyordum ve bu hesabı ben kampımdan atmıştım o zamanlar. Ondan sonra benim ismimi kullanarak bu arkadaş bir hesap açmış veya hesabının ismi değişmiş, artık orasını bilmiyorum. Bu arkadaşın ismi Okan, benim ismim Doğukan. Burada bir yanlış anlaşılmayı burada çözmek istiyorum. Ayrıca bu arkadaş sunucudaki bütün kızlara, evli bayanlara vesaire sarkıntılık yapan bir arkadaştı. Zaten biz de onunla bu konudaki görüşmelerimizi yaptık. Kendisi çok da büyük bir çocuk değil yani. Bunu söyleyeyim. Bu tür şeylerde arkadaşlar bir insanları karalamayın. Yani böyle bir şey yaptın diyorsanız da birilerine bunu kanıtlamak zorundasınız. Çünkü iftira atmak gibi bir hata yapmayın kimseye karşı. Bu hoş bir davranış olmaz. Karşındakini germektir bu. Evet, beni bu konuda dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada ilk webcam'li videomuzu yapıyoruz şu an. Bu videoda tabi silah deposunu anlatacağım size. Bu silah deposunun mantığını anlatacağım. Çünkü bilmeyen, anlamayan, deneyip de çözemeyen insanlar var. Çok doğal arkadaşlar. Bu oyun aslında çok karışık bir oyun baktığınız zaman. Özellikle yeni başlayan bir insan için aşırı karışık bir oyun. Biz ilk zamanlarında başladığımız için bu oyuna biz tabi yavaş yavaş bütün mekanizmalarını öğrendik. Herkes bizim gibi öğrenecek diye bir şey yok. Öğrenmek isteyenler için zaten kısa kısa videolar yaptım. 10 dakika, 15 dakikalık, 20 dakikalık öğretici videolar yaptım. Zamanında bir kere öğretici video yapmaya çalıştım. Çok detaylı yapmaya çalıştım. Video bir saati buldu. Ben de paylaşmadım. Çünkü bir saatlik bir videoyu izlemez kimse, izleyemez. Ben olsam ben de izlemem çünkü. O konuda empati yaptım size karşı.
O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Öncelikle silah deposunu açmak için yan görevleri yapmanız gerekiyor ve bu tür yan görevler şuraya tıkladığınız zaman burada görevleriniz açılır arkadaşlar. Burada keşfet kısmında eğitim yazan görevleriniz olabilir. Etkinlikte yazmaz da görevlerde mesela yazabilir. Burada eğitim, mesela bunun gibi eğitim yazan görevleri yapın arkadaşlar. Eğer o tür görevleri yaparsanız zaten ister istemez siz burayı açacaksınız ve bunların birçoğu öyle açılıyor. Gen olsun, sanal bağlantı, mühür, işte vesaire vesaire, drone, iş, yetenekler, hatta buradaki ekipmanların bile bazıları bu şekilde açılıyor. Bunları da açmak için eğitim yazan görevleri yapmak zorundasınız maalesef ki. Ve silah deposuna dönelim geri. Silah deposunu açtığınız zaman sizde bu tür şeyler olmayacak. Buralar boş olacak arkadaşlar. Bunları tabii ki siz dolduracaksınız. Bunlar da silah basmak gibi hemen hemen aynı. Sarı çıkması tamamen şans ve çıkmazsa da 15. de atıyor. Tamamen aynı. %100 aynı. Ve bunları siz buraya yerleştireceksiniz. 2 tane yüzük koyabiliyorsunuz. 2 tane de bu şekilde mücevher koyabiliyorsunuz. Üretim kısmı burası buranın ve üretirken seviyesine göre 150 veya 140 istiyor. 118 basarsanız 140, 128 basarsanız da 150 istiyor. Tabi bu sizin yapmanız gereken bence 150 istenenden basmak, yani 128 seviyeyi basmak olur. İleride 140 seviyeye geçeriz ve 140 seviyede de bunun 138'i çıkar, 138 basın o zaman da. Bu konuda hemfikiriz. Bastınız bastınız bastınız, çöp çıktı. Hiçbir işlevi olmayan nitelikliler çıktı. Buradan sök deyip bunları atabilirsiniz. %40 şanslı şundan 10 tanesini geri verebilir size. Adet başına, ama %40 şansı var. Verecek diye de bir şey yok. Yani garanti değil. Ayrıca arkadaşlar silahlardaki bunların da mavilerde yaklaşık olarak aynı. Mavi morlar 2-4 nitelik atıyor. Sarılar 6 nitelik atıyor. Bu tamamen şans. Ayrıca beğendiğiniz ek niteliği olan bir eskisi veya yenisi olabilir. Sonuçta basıyorsunuz. Bunda da amacınız sarı çıkartmaya çalışmak. Geliyorsunuz buradan seçiyorsunuz vesaire vesaire aktarıyorsunuz gibi gibi. Şimdi yerinden çıkmamış inşallah. Evet, çıkmamış. Ayrıca arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan da bir şeyler getiriyorsunuz. En sona geliyor. Tabi bunların da kendi içinde nitelikleri var. Ekstra verdikleri mesela Şafak'ın kıyameti hasar 22 veriyor. Hayatta kalma yüzüğü 48 nitelik kuvvet. Tabi bu mavisine göre diyor bunu. Sarısına göre demiyor. Sarısı çok daha fazla veriyor. Tabi yine abartılı bir uçurum olmasa da daha fazla veriyor.
Bu da acı mühürü kritik vuruş veriyor. Benim tavsiyem eğer oynadığınız şeye göre değişir ama hem hasar hem yetenek kuvvetini yapmanız benim için çok daha mantıklı. Şu yüzden diyorum. Mesela ben bomba atar kullanıyorum. Ya yetenek kuvvetinden vuran yeteneklerim var. El bombam bile yetenek kuvvetinden vuruyor. Cancısın. Zaten yetenek kuvvetiyle can basıyorsun. Yetenek kuvvetine bağlı olarak 3 kişiye can fırlatıyorsun. Hani bunu ona göre karar vereceksin. Bunları kafana göre baktın, hesapladın. Dersin ki ben mitralyöz oynuyorum kardeşim. Benim kritik vuruş yapmam lazım. O zaman acı mühürü yap kardeşim. Kritik vuruş vur, zayıflık hasarı at. Zayıflık hasarı zaten sniper'da da iş yapıyor. Ayrıca yaşamın kaynağı mesela. Bunlardan da iki tane koyman gerekiyor. Mücevher demiştim. Mesela benim can eksiğim var ve zırh önemli bir şey benim için. Çünkü zırh dediğin şey hem kafayı hem göğsü hem bacağı aynı anda yükselten bir şey. Tabi bu zırhından bahsediyorum. Kafa zırhı, bacak zırhı, gövde zırhı. Bunların üçünü birden yükselten bir şey. Benim canım diğer hem ratinglerime baktığım zaman düşük kalıyor. Adamlar 5000, 6000 hani can yapmış, zorlamış 6000'i gören var, ben gördüm. Ama zırh yok adamda, anlatabildim mi? Ve zırhın önemi de şu arkadaşlar. Şimdi karşındaki adamın hasarı 2700'dür. Zırh delmesi hani 500'lerde olsun. Benim zırhım kaç? Benim zırhım 2700. Adam bana aslında zırhım olmasa, zırhlarımla sadece vursa, zırh delmesi olmasa bana vuracağı 0 damage baktığından 1-2 vuracak. Hani zırh delmesi de var 500-600 benden, yani şu 500 mesela diyelim zırh delmesi var. Bende 2700 kafa zırhı var. Kafama vurdu, bana vuracağı aslında 500'e göre hesapladığım zaman 50 falan vurması gerekiyor. Yani o civarda vuruyorlar bana. Bu zırhın değerini hiç kimse bilmiyor arkadaşlar. Ben çok öğretmeye çalışıyorum. Bazı insanlar bunu anlamıyor, anlamak istemiyor veya yapmak istemiyor. Saygım var, yapmayabilirler. Ama ben öğretmekle mükellefim. Çünkü ben bu oyunu ilk günden beri deneye deneye her şeyini buldum. Hangi niteliğin ne işe yarayacağına kadar ben bu oyunu zamanında yaptım ki geçmiş videolarımda var. Medeni kardeşimle birlikte yapmıştık Viking'le. Şu anda oyunu bırakmış tabi. Masadan birer birer eksiliyor dostlar. Şu an dost kalmadı. Hemen hemen herkes bıraktı YouTube camiasında bu oyunu. Yabancılar da tek tek bırakıyor zaten. Şimdi sağlam sur var, kritik direnç ve zırh veriyor. Tam zırh benim için önemli ama ben kritik direnci kullanmıyorum arkadaşlar. Kritik direnç için çok hasar yemem lazım. Karşımdakinin de 3000 küsürlerde hasar olması lazım ki bana öyle güzel bir hasarı yedirsin. O da zaten 130-140K'lık adamlarda var. Ben 125K'yı falan alıyorum arkadaşlar bu arada hemen hemen PvP'lerde.
Yok edilemez maksimum zırh. Benim maksimum zırh eksiğim var. Bu yüzden bunu da ben tercih ettim kendimde. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı. Hani buradaki zırh sizin için çok iş yapacaksa siz bunu alabilirsiniz. Çünkü baktığınız zaman bu zırhı siz 8 olarak düşünmeyin. Çünkü 3 tane şeyi birden yükseltiyor demiştim. Kafa zırhı, gövde zırhı, bacak zırhı. Yani 8, 16, 24 zırh sana kazandırıyor baktığın zaman. Az mı? Hiç az değil. Burada anlatacak bir şeyim kalmadı. Sadece bu şeyleri nereden elde edeceğinizi anlatmam lazım. Bunu haftalık etkinliklere geldiğiniz zaman takvime tıkladığınızda takvimi bu şekilde tıkladığınızda burası açılır. Burada sağdan üçüncüyü seçtiğinizde haftalık kısım çıkar ve bu her pazar gece 4'te, yani pazartesi sabah 4'te yenileniyor. Haberiniz olsun. Burada gizli özel harekat diye bir etkinliğimiz var. Bu günlük girebileceğin bir etkinlik ama ödülü sadece haftada bir kere alabilirsin. Başka da hiçbir zaman alamazsın. Burada git dediğin zaman böyle bir zorluk seviyesi çıkıyor. Burada 1, 2, 3, 4, 5 girebileceğin zaten belli bir yere kadar var arkadaşım. Başladığın zaman sana birden başlatacak, mecbur bir yapman lazım. Birin ödülünü alman gerekiyor ilk gün. O yüzden bunu o hafta içinde 5'e getir. Çünkü bir dahaki hafta 2'nin 3'ün ödülünü alma. Çünkü uçurum. Bak mesela 1'e girsen 260, 282'de, 303'te, 324'te, 345'te. 1'de ne veriyordu? 260. 5'te ne veriyor? 340. Yani 100 oynuyor. Yani sen bunda 100 fazla alman daha iyi. Yani bunlar ekstra yanında bedavası. Ya bu tabi şeyle aldığınız değil. Bir de bunu ekstrasını alıyorsunuz. Baktığınız zaman o ekstrası da var bunun. O ekstra da çok önemli. O yüzden bunu şey yapma. Tabi burada takım toplayabilirsin. Arkadaşınla girebilirsin. Güçlü arkadaşın vardır. O seni taşır. Nasıl giriyorsan gir. Ama buna gir arkadaşım. 5'e getir. İlk haftanda getir. Sonra getiremeyebilirsin. Bu arada bir çayımı içeyim. Çay içenlere de afiyet olsun. Genel olarak arkadaşlar burada demek istediklerim bunlardı. Son bir genel olarak bütün her şeyi anlatacağım. Son bir öğretici çekeceğim webcam ile. Ve ondan sonra herhangi bir yeni bir şey gelmezse UNDAWN'la ilgili bir video çekmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü One Summon'a video çekmeye başladım ve One Summon'a başladım. Çok da güzel bir oyun. Öncelikle ben kendim öğreneyim ki size öğretebileyim diye ben tek başıma bir sunucuda oynamaya başladım. Ama ondan sonra bir sunucu belirleyeceğim. Kendi arkadaşlarım da var oynayabileceğimiz. Onlarla birlikte biz başlangıcı yapacağız. Videolara başlayacağım.
Ondan sonra sizi de tabi aramıza bekleriz. Ona göre takımlar kurarız, bir şeyler yaparız. Yani bu oyun gibi arkadaşlar pay to win bir oyun değil. Burada salı ne ya? Sarı silah basmak için 15 kere malzeme harcaman gerekiyor. Orada sadece sarı silahın blueprintini çıkartman yetiyor ve ondan sonra bütün tierlerde o silahın şeyini basabiliyorsun. Aynısını basabiliyorsun. O oyunda sana kepçeyle alıyorsa sana direkt böyle kaselerle, büyük büyük kaselerle veriyor. Burada sana bir kaşık veriyor. Senden direkt tenekeyi alıyor. Hani demek istediğimi anladınız siz. O yüzden orada da videolar çekmeye başlayacağım. Bu arada beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolar için devamında lütfen bana yardımcı olmak istiyorsanız bu konularla ilgili öncelikle bir kanala abone olabilirsiniz. Videoları beğenebilirsiniz. Sorularınız varsa sorularınızı yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben zaten cevap veriyorum. Herkese cevap veriyorum. Ayrıca Discord kanalımıza gelebilirsiniz. Discord'da gelen insanlarla sohbet muhabbet ettiğim, videolaştığımız, konuştuğumuz, ettiğimiz oluyor. Bu yüzden sizi de aramıza bekleriz. Çok teşekkür ediyorum efendim. İyi seyirler. Bay bay.